Mesafede yarışacaklar. Şu anda denize doğru baktığımızda denizde onları bir buçuk kilometre ve değerli protokolümüz start için hazırlar ve on dört verildi. Üçüncüsü gerçekleştirilen Ordu Triatlonu yine her zaman olduğu gibi bu şekilde yarışmayı seyredelim ve bir kez daha dört erkek az önce elitlerde start almıştı. Denizin sığlığından dolayı aşağı yukarı bir elli altmış metre sporcular yüzme bazı hakemlerimiz diğer görev yerlerine doğru hareket ediyorlar. Başarılar diliyoruz.
Ordu'yu da özel olarak seçtiler. Biz de e, büyükşehir olarak, e, il olarak bu çalışmalara ev sahipliği yaptığımız için mutluyuz.
Çok özel bir lokasyon ve camiamız gerçekten çok seviyor. Ben Karadeniz'in incisi diyorum Ordu için. Sayın Başkanım nezdinde burada inanılmaz güzel işler yapılmış ve e, gerçekten triatlona çok uygun bir lokasyon. Biz en zor dönemimizde, yani pandeminin göbeğinde insanlar spor yapmıyorken Sayın Bakanım da e, desteğiyle burada bir organizasyon yaptık. İnsanlar artık bunalmıştı evde olmaktan ve gerçekten e, inanılmaz iyi geldi camiamıza. O gün bugündür bu, bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. Çok güzel bir organizasyon oluyor. E, şu anda ilk startları Sayın Bakanımızla birlikte verdik. E, elit sporcularımız yarışıyor. Tabii bugün ve yarın dört yüzün üzerinde sporcumuz katılacak. E, bir de ilk kez bu sene gerçekleştiriyoruz. Okul sporları var pazartesi günü. Ee, okul sporlarını da, triatlonu da burada gerçekleştiriyoruz. Onunla birlikte orada da yüz altmış sporcu varmış. Arkadaşlarımız biraz önce hatırlattı bana da.
İlk turu tamamlayan sporcu. Evet, İpek Günat. İlk dönen İpek Günat, arkasından İlay Alsan. Ee, şimdi Abdülkadir kenardan tutun abicim. Kenardan tutun. Orası biraz dik.
Burada sesli uyarabilirsiniz. Geç buraya, geç, geç.
Ve kadınlarda yirmi dört göz İpek Uyar.
Sen beni anlıyor musun?
O da turunu tamamladı.